Ama izcilik, yani Diyanet İşleri Başkanlığı bu anlamda Türkiye'de herhalde önemli bir çalışmaya ev sahipliği yapıyor.
Evet. Evet, çok şükür. Elhamdülillah. Gençler bizim geleceğimizi kendilerine emanet edeceğimiz en önemli varlıklarımız. Dolayısıyla gençlerimize bizim sahip çıkmamız lazım. Milli manevi değerlerine bağlı gençler yetiştirmemiz lazım. Bunun için de bazı e, vesilelere e, sarılmamız lazım. Bazı e, vasıtalara sarılmamız lazım. Bizim e, İzcilik Federasyonu Genel Başkanlığı ile Diyanet İşleri Başkanlığımızda Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün e, bir protokolü var. E, bu protokol çerçevesinde çok güzel faaliyetler yapıyoruz. E, her ilimizde ve neredeyse ilçelerimizin e, pek çoğunda zannediyorum toplam e, bin iki yüz civarında imamlarımızdan, vaizlerimizden, müezzinlerimizden, hatta birkaç müftümüz de var, ilçe müftümüz, izci liderimiz var.
İzci lideri.
İzci liderimiz var. Ee, hocalarımız e, izcilik faaliyetleri yapan gençlerimize rehberlik yapıyorlar.
Maşallah.
Yani onlar e, liderim diyorlar. Yani hocam bile demiyorlar, liderim diyorlar. İşte hocalarımız onlara rehberlik yapıyorlar.
Aslında <laughs> imam kelimesi yani lideri de karşılıyor da.
Evet, evet liderim diyorlar. Hakikaten e, çok önemli. Mesela <clears throat> iki e, faaliyete ben de katıldım. Birisi Konya'da bir ormanlık alanda iki bin beş yüz kadar e, yaşları on beş yirmi arasındaki e, gencimizle bir kamp yapmışlar. E, İzcilik Federasyonu Genel Başkanı Hasan Subaşı e, beyefendi beni oraya davet için geldi. Dedim kaç kişi olacak? bin beş yüz kişi dedi. Dedim bin beş yüze gelmem, iki bin beş yüz kişi eğer olursa. <laughs> iki bin beş yüz e, gencimizi orada kampa aldılar. Ben de ben de geçen yıl e, Cuma günü gittim.
Neler yapıyorlar hocam?
Cuma namazı kıldık orada. E, bir minber, o kamp alanına bir minber e, e, taşıdı arkadaşlarımız. Her grubun başında bir imamımız onlara rehberlik ediyor. Orada işte e, neler yapıyorlar? Çeşitli e, seminerler var, dersler var. Efendim bizim milli manevi değerlerimizi e, onlara e, işte e, öğretmek için e, arkadaşlarımızın e, faaliyetleri var. Hı hı. E, el becerileri var. O çeşitli bizim yine değerlerimize uygun Etkinlikler yani muhteşem. O cuma günü minberden şöyle geriye doğru dönüp de <clears throat> iki bin beş yüz kadar gencimizin o ağaç diplerinde, seccadelerinin üzerinde, minberde e, Diyanet İşleri Başkanı'nı dinleyerek cuma namazına iştirak etmiş olmaları, şu manzara bile yetmez mi yani çocuklarımızın zihinlerinde, kalplerinde iz bırakan e, bir faaliyet, bir etkinlik.
Değil mi?
Bundan bir buçuk ay kadar önce yine İzcilik Federasyonu Genel Başkanımız dedi, hocam sizi bir yere davet etmek istiyorum. Nereye? Bolu Dağı'nda kampta e, bine yakın gencimiz var. Cuma günü orada bir e, birlikte cuma namazı kılalım. Ben de gittim Bolu Dağı'nda e, kardan minber yaptılar, yapmışlar, mihrap yapmışlar gençlerimiz. Kar üzerinde e, bir cuma namazı kıldık onlarla. O manzara hakikaten çok e, değerli bir manzaraydı.
Ne kadar güzel.
Hamdolsun çocuklarımızı, gençlerimize biz e, onlara işte e, vatan sevgisi, millet sevgisi, devlet sevgisi, işte e, Rabbimizin e, bütün insanlık için yaratmış olduğu nimetler, bu nimetlerin kadru kıymetini bilmemiz, e, bilmemizin önemi.
Şüphesiz.
Yani bedenimiz, vücudumuz, aldığımız nefes, verdiğimiz nefes hepsi bir nimet. Bunların kadru kıymetini bilelim. İbadet, yani Müslümanız, Müslüman e, ibadetli olur, namazlı olur, niyazlı olur, alnı secdeli olur, e, haramdan uzak olur, her zaman helallerle meşgul olur, haksızlık yapmaz. E, bütün bu değerlerimizi, evrensel değerlerimizi hocalarımız onlara bu vesileyle anlatmış oluyor.
Ne kadar güzel. O belki Müslümanı diri tutan ahiret bilincinin aşılanmasında gençlik bulunmaz bir fırsat belki de.
E, tabii gençlik, biz sadece e, gençlerimiz değil, mesela e, yediden yetmişe kelimesini, e, cümlesini biz değiştirdik Diyanet İşleri Başkanlığı olarak.
Bu anlamda da önemli bir çalışma.
Diyoruz ki yediden önce de yetmişten sonra da hmm. o aradakiler de hep, hepsi bizim muhatap kitlemiz. İşte Kur'an kurslarımızda, gençlik merkezlerimiz bizim yine e, ülkemizin her yerinde, her ilçesinde, her ilinde gençlik merkezlerimiz var. E, iki bine yakın gençlik e, merkezlerimizde görev yapan ve adına manevi rehber dediğimiz hocalarımız var. Cezaevlerinde, hastanelerde, öğrenci yurtlarında, üniversite öğrenci yurtlarında manevi rehberlerimiz var. Yine gençlerimize hizmet ediyorlar.
Tabii dört altı yaş e, sınıflarımız var.
Orada bir araya girmek isteyeceğim müsaadenizle.
Buyurun.
Gerçekten dört altı yaş hani bana da dokunan bir şey oldu.
Evet.
Ee, tabii şimdi çocukları özellikle e, pandemi döneminden çıkmış çocukları böyle sosyalleştirmek için e, ebeveynler pek çok uğraşa girdiler. Çünkü evde büyüklerle kaldılar. E, sosyalleşmesi lazım. Onun için de <clears throat> özellikle o yaşlarda kreş ihtiyacı çok doğuyor hocam. Ee, ben de böyle bir arayıştaydım. Hemen evimin yanı başında e, Diyanet İşleri Başkanı'nın dört altı yaş Kur'an kursu olduğunu öğrendim. Ee, kendi kızım dört yaşında, ellerinizden öper, oraya gidiyor.
Maşallah.
Maşallah. Gerçekten de e, ben e, bir genç olarak, genç addedebilirsem tabii kendim,
Tabii.
Genç, genç, gençsin Tahir.
<laughs> e, e, kızımı oraya gönderdim ve e, şu ana kadar, yani <clears throat> eğitim sezonu başladığından bu yana sadece Kur'an eğitimi değil, belki izleyenlerimize de bu vesileyle e, reklamını yapmış oluruz.
Maşallah, maşallah.
<laughs> E, sadece Kur'an eğitimi değil, içerisinde e, eğitim hayatına başlayacağı o ön hazırlık, işte hayat bilgisi, doğa bilimleri, uzay bilimi, tarihten, milli manevi değerlerimizden şeyler kazandı ve şu an hatta yeri geliyor kızımdan ben öğreniyorum. Ve e, hocalarıma da e, anmak istiyorum.
Maşallah. Ne güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Kutul Amare e, Başakşehir'de e, dört altı yaş Kur'an kursu hocalarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum.
Evet. Buradan selam ediyoruz hepsine.
Gerçekten de büyük emek. Okula gidemediğinde bile görüntülü arayıp bugün ne yaptın acaba diye böyle eğitimden geri tutmuyorlar.
Hmm. Ne güzel, ne güzel.
O anlamda ben de bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sizin önemli projelerinizdendi bu da.
Tabii. Biz şimdi dört altı yaş e, Kur'an kurslarımıza on yıl önce başladık. E, tabii başlamadan önce bir yıl hazırlık yaptık.
Hı hı.
Bir yıl. Yani iki kitap çocuklarımız için eğlenerek, oynayarak, resimlerden ibaret.
Hı hı.
İki kitap da e, Kur'an kursu öğreticilerimiz için hazırladık. Evet. Artı Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ile birlikte üç yüz altmış kredilik sertifika programı e, hazırlan, e, hazırlandı. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nde biz de katkı sunduk ve bizim bu kurslarda görev yapan hocalarımızdan istediğimiz e, şartlardan birisi o sertifikadır. Bu sertifikayı almayan hiçbir e, Kur'an kursu öğreticisi bu sınıflarda derse e, giremiyor. E, bir de tüm hocalarımız hoca hanımlardan oluşuyor.
Hı hı.
Anne, annelik şefkatiyle, ablalık şefkatiyle onlara yaklaşıyorlar. O sertifikada işte çocuk e, pedagojisi, yani pedagojik formasyon, e, Gelişim, e, çocuk gelişimi, efendim işte çocuklara yaklaşım, nasıl yaklaşacaksınız?
Evet.
Çocuklara nasıl yaklaşacaksınız? Bütün bu e, konuları içeren dersler, o dersleri alıp başardıktan sonra sertifika alıyorlar. O sertifikaya sahip olanlar bu derslere giriyor ve onlara hepsi annelik şefkatiyle, ablalık şefkatiyle yaklaşıyorlar. Hamdolsun şu ana kadar bir buçuk milyona yakın mezunumuz oldu.
Maşallah.
Şu anda da iki yüz elli bin civarında bizim çocuğumuz dört altı yaş e, grubu sınıflarda eğitim alıyorlar. Bir projeye daha geçtik. Şu an sayıları kırk beş bin oldu.
Çok kısaca bahsedebilirsek hocam.
yedi on yaş arası çocuklarımıza da sınıflarımızı açtık.
Hı hı.
Okuldan döndükten sonra diyelim işte ilkokula gidiyorlar. yedi on yaş arası. Onlar okullarından döndükten sonra bizim Kur'an kurslarımız boş ya.
Evet.
Alıyoruz. Şu an kırk beş bin kadar çocuğumuzu orada derslerini çalışıyorlar. Hocalarımız onlara yardımcı oluyorlar. Aynı zamanda milli manevi değerlerle ilgili değerler eğitimi de onlara veriyoruz.
Ne güzel.
Diyanet İşleri Başkanlığı olarak hamdolsun çocuklarımız, gençlerimizle ilgili faaliyetlerimizi daha da artıracağız inşallah.
Allah razı olsun.